Oh my goodness.
Bunlar %1 anam daha
<gasps> Allah'ım. Aa bele bak incecik.
incecik bel. Ya ben 4 koli de benim yazlıkta var biliyorsun değil mi?
Koli mi?
Ama neden de oradaki eve götüreceğim diye bir sürü kıyafet ama zayıftım ya ben o zaman.
Ya.
Tabii.
Aa.
Ha işte.
Ay bayılıyorum bunlara ya. Bunları görmeye bayılıyorum.
Bak şimdi. Ha. Merhaba canım.
Giyebilir miyim?
Merhaba canım.
Merhaba canım.
Burada mı giyineceğim?
Nasılsın aşkım? Ha, böyle giyeceğim.
Ha, Allah cezanı vermesin.
İyiyim tatlım. Kim dikti bunu? Tanıyor musun?
Onu ben hazır almıştım.
Ya. Ya uçtu mu lan? Ya uçtu mu?
<laughs>
La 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 la. La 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 la.
Çok güzel bir elbisedir o.
Çok tatlı, neşeli.
Ya, yazın çok güzel böyle uçuşuyor falan.
Ama renkler ne güzel sizde böyle.
Ne bileyim ben çok da renkli giymem aslında.
Baksana.
Bunu bir kere giydim mesela.
Bak buna bayıldım.
Ay o çok güzel o.
Kendiniz çizip mi diktiriyorsunuz?
Öyle de yaptığım oluyor. Mesela böyle bir model istiyorum. Çünkü vücudumu çok iyi tanıyorum. Hani nereme saklamam gerekiyor.
Veya ne renk yakışıyor?
Ne renk yakışıyor, evet. Ama hazır bulduğumu da seviyorum, alıyorum. Mesela ben bunu hazır aldım.
Ya ha hala etiket duruyor.
Evet. Ay ay tabii ha, ben de diyecektim.
Bakayım. Oo, şey peki giyilmedi daha.
Hazır aldım. Hayır, daha hiç giymedim.
Ki acaba nereye kısmet olacak bakayım. Sırt dekoltesine bak.
Bursa'ya olacak.
Bursa'ya konser mi var?
Aha.
Oo çok güzelmiş bu ya.
Bursa'ya. Bak ben bunu çok beğeniyorum. Deri konsept severim.
Aa çok zarif.
Evet.
Çok şıkmış bu da.
Bak böyle mini mini.
Gayet de bence şey yani böyle bir kokteyle bile giyilir.
Çok güzel. Çok, çok beğeniyorum.
Değil mi?
Çok seviyorum. Bu da yok, onu da hazır aldım biliyor musun?
Bu özel dikim mi bu da? Aa, bazen çok iyi şeyler çıkmıyor mu?
Evet. Bu benim oğlumun sünnetinde.
Aa gelinlik gibi ne güzel.
Evet. Evet ama öyledir ya, gelin gibi olur.
Şunu bir çıkarayım mı?
Çıkaralım. Ben kirlenmesin.
Anam kaç sene oldu sünnet?
Geçen sene yaz oldu.
Ha yeni.
Yani çocuk neredeyse evlenecekti, biz yaptırdık işte.
<laughs>
Bu sırt oluyor.
Çocuk evli.
Normalde.
İki düğün bir arada çıkardı Elif ablam.
Değil mi?
Tabii.
Tabii. Bu böyle şey anne.
Ay çok güzel.
Hani.
Melek anne.
Aynen.
Gelenlik gibi.
Değil mi?
Bak böyle bu tarz mesela gelinlikler çok hoşuma gidiyor.
Arkadaşımın annesi dikti bunu.
Zarif.
Evet, yok bir de çok güzeldi. Biraz kiloluydum o zaman. Bunu biraz da arttırmam lazım şimdi. Ama bunu böyle kullanmayı düşünüyorum da düğüne gitsen gelin beyaz giydiği için giyemiyorsun sahnede.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şu hareketin rengini değiştirsen siyah tül.
Şunun mu?
Tülün. Siyah tül mi olur mesela? Kırmızı da şey olur tül.
Bilmiyorum ki.
Yeşil olabilir. Şu tarz bir yeşil mesela. Gerçekten ilkokul kızı gibi oldu ya. <laughs> Kızım yakan nerede? Daha yeni ördüm onu dantelden. Nereye attın çocuğum?
Aa, bak güzel oldu.
Vallahi güzel oldu.
<laughs>
Az sonra
Aa bu ne?
Ay, ya ben onu kızıma aldım.
Ne tatlıymış.
Ama giymedi hiç.
Neden giymiyorsun?
Sevmiyor benim kızım böyle şeyleri.
Ecem Naz.
Giymedi.
Bu şey mezuniyet törenlerinde falan giyilir.
Yok, ondan önceki sene, 2 sene önce mi ne aldım? Giymedi işte.
Artık sen giyersin.
Ama ben giyerim.
Giyin vallahi yakışır Elif Hanım. Bu arada etekleriniz de oldukça şıkmış.
Bak böyle etekler diktiririm mesela.
Aa, çok üstüne bir tane şey.
Üzerine çok güzel, mesela şöyle göstereyim o zaman, çok ısrar ettiğin için söylüyorum.
Mesela strapless.
<laughs> Şöyle bir şey.
Heh, bundan bahsetmiştim.
Yani strapless deri diktiriyorum.
Strapless dedim bak strapless. Deri. Aa, bak altını tutayım ben.
Tabii.
Ay çok güzel.
Giy. Yani bunu bir tabii şöyle düşün işte.
Altında da siyah bir ayakkabılar. Şu kuyruk oluyor. Şöyle. Wow.
Şöyle bir şey oluyor.
Üzerinizde görseydik ben. Öyle derler ya.
Daracık oluyor.
Bir de üzerinde görelim.
Ay açın, açın sosyal siteyi görürsünüz. <laughs> Evet. Ama sana göre bir tane elbisem var burada.
Ay ne tatlı. Ne yazıyor? Keep fashion wear. Değil mi? Gece mavisi mi diyorlar?
Eylemciğimin, evet böyle ayakkabıları alıyorum işte, seviyorum ama. Ya çok süslü püslü değilimdir ama mesela 4 tane aynı elbiseden aldığım olur. Mesela bu elbise beni çok zayıf gösterdiği için zayıf gösteriyor.
Şık. Aa ne güzel.
Bak sırtı da böyle tül.
Aa.
Tamam mı? Bak renklerine bak Allah aşkına.
Ha aynı renkten, aynı modelden farklı renklerden.
Bak bundan aynen alıyorum yani. Çünkü biliyorum incecik gösteriyor şey falan.
Peki nasıl zayıfladınız?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Nasıl yani? Durup dururken zayıfladım demeyin sakın Elif Hanım. Vardır bir sebebi.
Ben çok yemek yemiyorum. Kafaya da takmıyorum.
Öyle gitti. Hı. Düşünmeyince gidiyor.
Ama akşam yemekleri çok az. Yani 6.30 dedim mi benim akşam yemeğim biter çocuklarımla dahil.
Ha, bitiyor.
Ondan sonra dedim ya ufak bir meyve ise anca atıştırıyorum. Onun haricinde restoranta da gitsem yani.
Az. Ölçülü yemek.
Evet yani mesela çok meze takılmam. Özneyse balıkçıdaysam hemen ızgara balığımı isterim.
Kebapsa eti mi?
Öyle tıkanmayı tercih ediyorum.
Elif Karlı'nın nasıl zayıfladığı ile ilgili sırlarını öğrendikten sonra sıra geliyor birbirinden güzel ayakkabılara.
Kaç numara?
8.
Hadi ya.
Büyük mü?
Küçük mü?
Orta hal. <laughs> Kız ben 37 idim aslında da doğumlardan sonra 38 oldum.
Doğumdan. Heh, onu hep söylüyorlar.
Hatta 36,5. Kardeşim diyor ki abla senin ayak numaran niye değişti diye.
Aynısından bende var. Aynısından bende var. Hem bej rengi var hem siyah.
Ya kurtarıcı, kurtarıcı yani.
Programda da giymişliğim var. Kesinlikle.
Hani
Peki sahne hangisi? Sahneler?
ya işte hepsini giyiyorum.
Hani en yüksek topuklu dediniz ya.
Ay neredesin?
Ben Safiye Soyman'ın evinde gördüğüm topuktan sonra onun üzerine topuk tanımıyorum. Şu kadar ve giydim onu yürüdüm özdeyiş kadar oldu boyum.
Ay. Ben seyrettim o pro.
Dur Evrim, hemen yeniden izleyelim o eğlenceli anları. Nasıl da eğlenmiştik ama.